Herkese merhaba. Bugün on beş Kasım Çarşamba. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Bugün Marmara, Ege, Akdeniz'in iç kesimleri, yer yer Güneydoğu Anadolu ve Orta Batı Karadeniz kıyılarında on beş derecenin üzerinde seyreden sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. İç Anadolu'nun ve Doğu Anadolu'nun genelinde ise on beş derecenin altında seyreden sıcaklıklarla karşılaşabiliriz. Ege ve Akdeniz kıyıları, yer yer Marmara'nın batı kesimlerinde yirmi derecenin üzerinde seyreden sıcaklıklarda görmek mümkün. Bugün Ankara'nın on üç, İstanbul'un on sekiz, İzmir'in on dokuz derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün özellikle Doğu Anadolu'da yer yer yağışlarla karşılaşmak da mümkün. Bugün Marmara'da güneybatı yönünden esen kuvvetli rüzgarlarla da karşılaşabiliriz. Marmara bölgesinde kuvvetli rüzgarlara karşı tedbirli olmakta yarar var. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Marmara, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun genelinde yüzde altmışlarda seyreden nem oranlarıyla karşılaşacağız. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinde Orta ve Batı Karadeniz'de yer yer İç Anadolu'da yoğun bulutlarla karşılaşabiliriz. İlerleyen saatlerde İç Anadolu'nun genelinde parçalı bulutlar görmek mümkün. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ise parçalı bulutlarla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.